E niye döktün?
Ama orada aptallık yaptınız ya.
He.
Patron matron dinlemediniz, saldırdınız ya. Şimdi kendi kebabınızı yapacaksınız. Ama nasıl?
He.
Şimdi Sefacığım sen körsün.
Abi ne yapıyorsun Murat abi?
Üç maymun kör.
Tamam mangal yapak yiyek, acımızdan öldük ya.
Baba yok bak. Patron muyum?
Ya bir de bu çıktı.
Patron muyum?
Abi acıktık, seninkinden aldık az bir şey de.
Tamam yiyeceğim.
Değil mi kardeş? Donu yok ya kardeş.
Acıkı. Lan birer tane kemik aldınız lan.
Ben gözümü niye kapatıyorum şimdi mesela?
Sus konuşma.
Sen körsün kardeş. Sen de şunu tak kulağına.
Tamam taktım.
Ben neyim? Ahraz mıyım ben?
Şimdi. Üç. Ya konuşma yok. Şimdi siz üçünüz birlikte bir kendinize kebap yapacaksınız. Eti ben vereceğim size.
E tamam ben böyle yapayım, gözüm göreyim biraz. Gözümü az bir şey açsam şöyle.
Ne kadar şey,
Süper zekasın ya.
eğer bakan, gören, konuşan, duyan Allah belasını versin.
Nasıl kör mü olayım? He.
Ne? Bir de bela okudu.
Ben söylüyorum kardeş.
Buradan eve gidemek.
Kör, sağlık, dilsiz.
Ha.
Bir de diyor ki beddua ediyor bakarsan ya da sen duyarsan diyor ya da ben görürsem ya da bu konuşursa.
He? Oo, ben de senin ananı. Benim anamla konuşma.
Öyle demiyor. Müzik geliyor mu bura?
He.
Ben anana sövmüyorum.
Ben anamla
Dur şimdi bekle, saçmalama.
müziği kapat.
Kapatma dur.
Kapatmam.
Müziği kapat diyor.
Yok yok.
Bak kardeşim dinle. Bu şekilde dur.
Ben nasıl
Duymuyor mu? Tamam sen sus, bir dakika sus.
He?
Bir dakika sus. Bu şekilde hata yapmadan ilerleyelim. Şunu da yapak, yemeğimizi yiyek kardeş. Rezil oluyor, aç kalacağız. Tamam bakmayacağız. Söz veriyorum, yemin ediyorum. Bakmayacağım. Sen yemin ediyor musun?
Annem işi bıraktı fıstığı.
Annen del. Sen de konuşma da şunu bitirek, tamam mı? Yemin et.
Şimdi ben de yemeğimi yedim de şu an eğlenerek keyifle sizi izleyeceğim.
Niye? Tamam hacı hadi abi yapak şunu söyle. Ben kapatıyorum, bir daha açmayacağım, söz.
Tamam. Şimdi tamam kebap yapacaksınız.
Tamam, kim getirecek malzemeyi?
Arkadaşlarım.
Mami.
Ne?
Beni duymuyor muhtemelen şey. Mami. Mami. Abi bu duymuyor.
Duyuyorum ben seni duymuyorum ama ağzını okuyorum.
Tamam Mami. Tamam.
Bak bu benim anama söylüyor. Ben oyun oynamam.
Yok yok şey. Dur dur. Bu konuşamıyor.
Bu benim anama söylüyor.
Sen konuşamıyorsun değil mi lan? Nasıl yapacağız oğlum bu yemeği? Beni duyuyorsun ama sen değil mi? Gözün görüyor mu senin? Git sen eti getir koş. Hadi. Sen de buna nasıl anlatacağız ki? Bak beni görüyor musun? Beni görüyor musun? Mami. Bu var ya bu. Bu.
He, he.
Çakmak, ateş bir şey getir getir. Şey getir.
Ateş mi getireyim?
He kömür he.
Ateş mi?
He odun kömür. Okey getir.
Ateş.
He. Ne bu? Dur. Ne dur elim yara. Et mi bu? Tamam ver eti. Ben mi pişireceğim Murat patron?
Ateş versene.
Bir dakika dur.
Mangal nerede? Enes yardımcı ol. Senin gözün görüyor, beni de duyuyor.
Bunlar bana ateş vermiyor ha ateş.
Sefa.
He.
Sefa sen.
Ateş vermiyor bunlar bana ateş.
Ya sen dur şimdi.
Bağırma aman abi.
Ateş yemiyorlar ateş.
Ya bul işte bul. Sen bir dakika sen buna ver kardeş, dinle.
Ateşi kime alacağım? Ateş versene.
Ateş yok.
Sen ona ver. Enes sen duyuyorsun değil mi?
Oğlum.
Tamam.
Dur dur.
Ateş versene.
Sen şu an bizi duyabiliyor musun?
Yok yok ateş ateş.
Hadi yakacak bir şey
Duyabiliyor musun bizi?
Ateş versene.
getirin.
Yok.
Enes sen duyuyorsun, konuşamıyorsun. Hadi yakacak bir şey getirin Mami'yle.
Ateş versene.
Sen Enes.
Ona
Yapma lan çocuğa.
yapma bak Enes.
Ateş ateş.
Enes yapma bak. Bak şunu yapak gidek bak, tamam mı?
Ateş versene ateş. Ateşi versen.
Ya yapma Enes.
Patronda patronda patronda.
Kardeş.
Patron ateş yak, ateş yakacak.
Enes şuna.
Yakalım mı? Yani bari ateşi ver ateş.
Şu duymuyor. Şuna git ateş bul. Kömür odun hadi Enes. Verin ona yardımcı ol.
Ateş.
Bak bana bir şey yapmayın. Oyun bozulur ha. Ne? Ne ver. Tamam odun kömür.
Kömür versene Arif, kömür.
Dur bekle, geliyorum ben, bekle.
Enes. Otur yanıma otur. Lan ne oluyor Enes burada?
Al Mami.
Bekle sen. Ver.
Oğlum kömür kömür.
Bu var bu.
Bu ne? Odun mu bu?
Yok çıra gibi bir şey bu.
Kömür yok mu? Enes neredesin? Tut şunu, tut bir dakika. Patron.
Evet.
Bu ateşi ben yakmasam gözü gören biri yaksa olmaz mı?
Sen şimdi mangalda...
Bu ne bu elime batırıyorsun?
Enes. Adam bırak yaksın ya.
Yapmayın şunu.
Bekle dur adam.
Kardeş dur, kim o ya? Sen misin? Ya niye yapıyorsun o zaman? Yapma oğlum. İş yapıyor bak, yemek yiyemeyeceğiz ha. Ya sus ya patron. Gözü gören biri yaksın ya.
Sen işte.
Eti ben pişirmek zorunda mıyım?
Sen mangaldan sorumlusun.
Ya yapma Enes. Oy ne sürüyorsun ya?
Kanka aç kalacağız aç.
Sen mi yapıyorsun lan? Sen mi?
Aç kalacağız. Aç kalacağız. Burada yapmasın da adam akıllı yapak.
Sen mi sürüyorsun ağzıma sen?
Patron. Yok yok. Bu.
Bak onu tut o zaman, 2 dakika da yakayım.
Aa, aa, aa.
Şu et nerede? Eti tut Enes. Bekle ateş yanmadı dur ya, elimi yakacağım. Dur dur kim o?
Enes o köşede yanmaz o kardeşim.
Yanıyor mu bu ateş? Kardeş.
Enes yapma Enes. Ya çocuk yemeği ye bak ya.
Ya Enes yapma şunu ya. Aç kalacağız ha.
Benim kafama şeyle vuruyor.
Bak.
Dur dur. Böyle stres olur.
Ya Enes. Bak oyun bozulacak şimdi.
Tamam yak yak. Yak.
Dur dur Enes.
Yak hadi yak yak o şunu.
Yanıyor mu? Yanıyor mu? Hı. Yanmıyor. He tamam. Bunlar el atamaz mı? Patron neredesin? He. Ne ya?
Yok, yok.
Ah. Ya bu kim ya?
Mangal.
Patron Enes'i alır mısın buradan?
Enes çık ya.
Ha çıkamaz, yok.
Yak hadi şunu ya.
Yapma şunu Enes ha.
Tamam yak hadi.
Kardeş.
Yak yak.
Lan git lan buradan.
Yak lan. Lan. Enes akıllı ol ya. Bak.
Ya üfleme şuna Mami, sensin ha. Sen mi üflüyorsun lan buna? Sen mi? Sen mi yapıyorsun?
Ne tükürdün suratıma, niye tükürüyorsun?
Sen diyorsun buna yapıyorsun. Sen mi? Nerede lan bu? Sen yapıyorsun sen. Sen yapıyorsun bunu. Değil mi?
Hele.
Sen mi yapıyorsun?
He.
Hayır et öyle et.
Durun dayı.
Ya şu ateşi yak hadi kardeş ya.
Yandıysa he de hı deme Enes. Yanıyor mu? Yandı mı? Şimdi? He?
Antep'in elinde bir hayın var.
Dur şimdi yakak artık, bir şey yapmayın da.
Beni yaktı yıktı o zalim yar.
Yanıyor mu?
Bir gün olur devran döner elbet.
He? Yandı mı?
Benim gibi sen de şu dünya.
Sus. Mami sus sus. Yanıyor mu elimdeki?
Yanasın yanasın hayın yanasın.
He? Söndü mü? Ya sus sus. Hey! Sus. İş yapamıyor. Sus. Tamam mı?
Beni yaktı yıktı o zalim yar.
Yandı mı?
Bir gün olur devran döner elbet.
Karışma. Mami bir sus. Şunu sustur Enes. Yanıyor mu lan?
Ya Sefa etin üstüne tükürdün ya.
Ben görüyor mu? Yandı mı bu? Ah elim yanıyor artık.
Bunu böyle köşeye koymamız lazım. Ver şunu Sefa.
Söner ha dur. Mami söndürme ha.
Kömür lazım, kömür.
Bu kömür değil mi? Kömür getir. Al şunu. Bu yandı mı?
Ver, aç.
Odun değil mi bu?
Kömür lazım, kömür.
Ha yanıyor mu bura? Tamam kömür bulun Enes. Mami'ye anlat nasıl kömür, ne kömür lazım de. Anlat kömür lazım de. He anlat onu he. Anladı?
Odun mu olayım?
He.
Odun mu? Ben gitmem. Ben sağırım. Kimseye bir şey anlatamam. Karanlıktan korkarım.
Ne diyor? Ateş yakıyorum burada. Lan ya ne diyorsunuz ya?
Tuttum.
Şu.
Odun toplamaya gitsin diyor Sefa. Sefa odun toplasın diyor.
Başka kaldı mı burada çırayla?
Arif, o kömür verisi verir misin?
Kömür yok.
Heh, yandı mı? Oh.
Sefa sen al.
He?
Mami'den al.
Mami mi pişiriyor?
Mami yapmasın ha.
Bırak, pişiriyor mu bunu? Enes. Köz oldu mu? Olmadı mı?
Odun lazım ya.
Oldu mu bu?
Enes beni duyuyor musun sen? Şu an duyabiliyorsun. O ateşi dağıtsana Enes.
Pişireyim mi?
Daha ateş o adam görmüyor bak. Salak salak duruyor.
Oldu mu? Yap da hadi pişirek şunu. Oğlum ben burada yanacağım lan. Enes pişirsin Murat abi. Murat abi.
Yok.
Ben mi pişireceğim?
He.
Çık. Enes bu ne?
Bırak mangal.
Çık çık.
Beyni.
Ateş nerede Enes? Ateş şurada mı?
He.
Bu böyle mi?
He.
Ete ne olmuş?
Pişiyor mu?
Ete.
Ete ne olmuş lan?
Enes beni sen duyabiliyorsun, Sefa da duyabiliyor. Ete müdahale etmeyeceksin. Sadece Sefa pişip pişmediğini kendi karar verecek. Tamam.
Çeviriyorum o zaman.
Ete ne olmuş?
Ne olmuş? Oğlum bu mangal yamuk mu duruyor Enes?
Ete ne olmuş?
He? Ne olmuş?
Tuz attınız mı?
Ne olmuş? Yok tuz he. Tuz. Mamiye.
Tuz lazım.
Bu mami mi? Dur dur. Mamiye. Tuz, biber, tuz buna lazım. Tamam mı? Getir.
Ya bu.
Enes sen de anlat ona.
Ne oldu Enes? Ne oluyor?
Bunun tuzunu biberini attınız mı?
He getir getir.
He?
Yok getir.
Ha tamam.
Enes ne oluyor oğlum? Enes. Yanıyor mu bu?
Ver ver adam atsın.
Ney ney? Tuz mu bu?
Enes ne verdin?
Ney bu Enes?
Ne verdin Enes o ne?
Tuz mu?
Oğlum adamın eline ne veriyor? Kum vermiş. Kum kum. Kum attın.
Sen niye kum veriyorsun ya?
Ben vermedim Enes.
Enes niye kum veriyorsun oğlum?
Enes niye kum verdin ya adama?
Ya eti de yaktırdınız zaten ya. Ney ney? Ne diyorsun oğlum? Niye kum veriyorsun tuz diye? Ya Mami! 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 Mami nerede? O ne? Bu ne lan? Lan ne oluyor? Mami! Ak!
Tuzu bulamadım içeride, yoktu.
Bunu kim yaptı böyle?
İçeride tuz yok.
Kim vurdu bana?
Yandı yandı yandı. Ya Enes sen ne yapıyorsun?
Sizden var ya bir olmaz.
Kanka.
O duymuyor.
He.
Tuz yok içeride, tuz yok.
Enes.
Pul biber olur mu?
Sen duyabiliyorsun.
Pul biber olur mu? Pul biber.
Oğlum.
Kafamı yazdın.
Aa! Sefa!
He.
Ah!
Ne oldu?
Sefa bana vuruyor.
Nerede o?
Aa! Aa!
Kodumun çocuğu.
Dur dur.
Neredesin?
Sefa!
He.
Sefa!
Lan!
Görüyorsun değil mi? Bak ben senin
Görmüyorum kodumun çocuğu. Elim yara.
Aa! Dur dur dur. Dur. Şey yanıyor, şey yanıyor.
Çıkın lan. Gelene vururum. Kebap nerede? Al. Kodumun oğulları. Bak sarı dolar yiyecek video bak çıkın. Kebap nerede? Ya şuna bak bak. Patron bunlar beni dövüyor.
Şimdi iş raydan çıktı.
Ben yapmıyorum.
Kim vurdu bana?
Bir şey diyeceğim. Ben senin arkanda.
Kimin kimin?
Onu Mami attı. Tamam mı?
Çıkar lan. Abi bu oyun bozuldu ya. Bunlar oyunu bozdu.
Ben
Sen niye kafama vuruyorsun lan?
Bak hele.
Sen niye vuruyorsun sen?
Ben vurmadım, ben senin arkanda değil miydim?
Ya şu ete bak ya. Ne oldu bu ete ya? Şunun haline bak. Bana vurdunuz. Ateşe bana bunu yaktırdınız. Kum diye tuz verdiniz. Tuz diye kum verdiniz.
Abi.
Görmüyor muydu da senin gözün? Senin gözün görmüyor mu?
Kardeşim, Kardeşim benim gözüm görüyor da bana bu adam diyor ki ne dedin sen odaya?
Niye böyle bir şey yaptın?
Buna bir şey dedin. Ne dedi bu sana?
Abi ben...
Bize dokundurtmuyordu bu.
Patronluk bitti. Patronluk bitti.
Bitti abi.
Patronluk bitmedi.
Bitti. Sen kimsin oğlum?
Bak, Video.
Sabaha kadar patron.